Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Japonya Başbakanı Fumio Kişida'ya taziye mesajı gönderdi. Tokayev, ülkenin batısındaki Noto Yarımadası'nda meydana gelen deprem sonucu hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diledi. Ayrıntıları alacağız Astana muhabirimiz Caner Salıbay'dan. Kazakistan gündeminde bir kaza bir de patlama haberi öne çıkıyor bugün. Detaylar için sendeyiz.
Evet Coşkun Özen, Kazakistan gündemini aktaralım. Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev, Japonya Başbakanı Fumio Kişida'ya taziye mesajını gönderdi. Kazakistan Devlet Başkanı Japonya'nın batısında meydana gelen Noto Yarımadası'ndaki deprem sonucunda hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diledi. Cumhurbaşkanı'nın taziye mesajında ülkenizde çok sayıda insanın hayatını kaybetti ve acı çektiği yıkıcı bir doğal afetin derin haberini derin bir üzüntüyle aldım. Kazakistan halkı ve kendi adıma sizlere ve yakınlarını, dostlarını kaybeden ailelere başsağlığı diliyorum. Yaralılara acil şifalar, kayıp vatandaşların da tez zamanda ailelerine sağ salim dönmelerini diliyorum ifadeleri yer aldı. Öte yandan ülkedeki Astana Petropavl karayolunda bir zincirleme kaza meydana geldi. Kazakistan olay yerine giden Kazakistan Kolluk Kuvvetleri tarafından kazaya yaklaşık on beş aracın karıştığı tespit edildi. Çeşitli yaralanmaya sahip üç yolcu da hastaneye kaldırıldı. Olayda hayatını kaybedenlerin olmadığı da açıklandı. Öte yandan bugün gece saatlerinde Oral şehrinde bir binada patlama meydana geldi. İki katlı patlama meydana gel geldikten sonra gece iki kırkta yangın söndürüldü. Çöken binanın altından enkazdan altı kişi kurtarıldı. beş kişi hastaneye kaldırıldı ve iki kişi de hayatını kaybetti. Şu anda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı, polis, sağlık hizmet çalışanları olmak üzere toplam yüz on kişi de görevlerini devam ettiriyor diyelim. Ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay aktardı. Kazakistan gündeminden başlıklar böyleydi.